Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Evet, bilin bakalım bugün benim elimde ne var? Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu ürün e, hiçbir baskı altında kalınmadan kendi emeklerimle alınmış ve parasını verip aldığı <laughs> bir üründür. Ee, ve çok memnun kaldığım için siz canlarıma da tavsiye etmek istiyorum. Öncelikle bu video böyle başladım. Umarım iyisinizdir. Bakın bu e, ürün şöyle. E, bundan sonra memnun kaldığım herhangi bir şey olursa bunu bu video geçişlerimde söyleyebilirim. Ee, hani reklam değil, sadece gerçekten tavsiye. E, Garnier'in bu e, C vitamini yazıyor üstünde, şöyle göstereyim. Tamam mı? Şöyle bir şey. Bakın ben e, cildime bunu yaklaşık bir beş gündür, bir dört dört gündür, beş gündür falan kullanıyorum. O da şey değil yani, böyle sabah akşam değil yani hani. Çünkü biliyorsunuz rahatsızdım. Ee, ama e, işte biliyorsunuz evde kaldığım süreler boyunca araştırırken bir şeyleri çok çıktı karşıma. Dedim bir alayım, deneyeyim. Ee, bakın şu yüzümdeki aydınlığı görüyor musunuz? Sıfır fondöten var. Size yemin ediyorum sıfır fondöten var şu an suratımda. Ee, tabii ki ışık yansımaları var. Onlar ayrı bir şey şu anda ama bakın sıfır fondöten var. Ee, ben Siz fondöten kullanabilirsiniz. Ben sadece pek sevmiyorum. Cildim de sevmiyor. Hemen böyle kabarır benim, fısır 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 olur. E, fondöten kullanmıyorum ben. Tek böyle bir allık sürer çıkarım. E, cilt temizliği çok önemli ve arkadaşlar bu lekelerinizi açıyor. Gerçekten cildinizi böyle parlak yapıyor. Sürdüğünüz ilk günden itibaren. Bunu belki bir sonraki videomda sürerek de e, gösteririm sizlere. Şöyle uzatmayayım daha fazla. Bakın e, yoğunluğu, kıvamı da bu şekilde. Fiyatı da pahalı bir şey değil yani. Ben e, indirimden aldım herhalde. yetmişe falan mı aldım tam hatırlamıyorum ama e, alışveriş marka e, şeylerinden bulabilirsiniz yani, işte Trendyol'dan, ne bileyim hepsi buradan vesaire bakarsınız bulursunuz, tamam mı? Evet. Bence yeter. <laughs> Reklam şey gibi oldu ama bakarsınız artık sizlere böyle ürün tanıtımı işine de girerim. Ba- başka bir YouTube kanalı da açarım bununla ilgili. Çünkü sizlerden çok soru alıyorum işte cildinize nasıl bakıyorsunuz, ne bileyim saçlarınızı nasıl boyatıyorsunuz, hangi renk, o bu şu falan diye. Bakarsınız böyle bir kanala da geçiyoruz yani birlikte, değil mi? <laughs> Evet. Şimdi canlarım gelelim esas konumuza. Bugün e, git gelli ilişkiler için bir bakım yapmak istiyorum. İki arada bir derede kalmış. Bir gün iyiyiz, bir gün kötüyüz. Bir gün böyleyiz, bir gün şöyleyiz. Bir gün arıyor, bir gün yok. Ortalarda yok adam ya da kadın. E, bir dengesizlik var. Bu tarz ilişkiler için ben bakmak istiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim, tamam mı? Evet. Sevgili aklımdaki kişi.
Sevgili aklımdaki kişi. Ee, bu arada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye rezone olun lütfen. Ve zamansız zamana niyet ediyorum bunu. Ne zaman izlerseniz o andan itibaren e, gerçekleşsin ve bütünün hayrına İnşallah iyi olsun diye niyet ediyorum. Bakalım aklındaki soru işaretlerine, bu dengesizliğin sebepleri ne? Neden bu şekilde davranıyor ve bize neler söyleyecek ve öğrenmemiz gerekenler neler bu konuyla alakalı? Öncelikle bir rutin soralım, neler yapıyor bakalım. Sizden bağımsız aklınızdaki kişi neler yapıyor, nelerle uğraşıyor? Bakalım. Öncelikle şu sıralar aslında pek bir şeyle uğraşmak istemiyor. Biraz böyle basireti bağlanmış gibi, birazcık böyle sıkılmış, bunalmış gibi aklınızdaki kişi, bunu söylemek istiyorum öncelikle. Ve kişi de e, negatif bir enerji olabilir arkadaşlar. Nazar olur, negatif bir şeyler olur. Kişinin sanki basireti bağlanmış gibi bir isteksizlik. Yani bir şeylere belki kişi kendisi e, başlamış. Belki ilk teklifi size kendisi getirdi. Belki ilk kendisi e, bir şeyler için tohum ekti. Ama ve lakin bu tohumları ekmeye gelince ekmiş, toplamaya gelince de aslında hasadı yapamıyor. Tamam mı? Yani bir kalmış yani böyle. Diyor ki benim gücüm yok, benim dermanım yok, benim basiretim bağlı, ben ne yapacağım bilmiyorum. Peki arkadaşlar. Sevgili aklımdaki kişi, başka neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Demek ki bu aralar e, kendi hayatıyla da e, genel enerjisi böyle, tamam mı? Bir de e, bir şeyler peşinde koşturuyor olabilir. Bu bir iş olur, bir ortaklık olur, bir her neyse yani. Bir iş olur, e, belki de gönül işleridir vesaire. Çünkü genel olarak sorguluyorum ya şu anda. Ee, bir şeyler için koşturuyorum. Bir şeylere sanki böyle bir şeylerin savaşında. Bu iş de olsa dediğim gibi bir şeylerin savaşında ve öfkeli. Biraz öfkeli arkadaşlar. Bu mesele onu öfkeli yapmış. Peki. Başka neler yapıyorsun sevgili aklımdaki kişi? <laughs> Ay aklına tüküreyim diyecek şimdi oradan biri bana. <laughs> Sevgili aklınızdaki kişi. <laughs> Başka neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat. Güzel mi oralar? <laughs> Diye bir şarkı söyleyesim geldi bana. Yani bu kişiden e, size de gelebilir. Sizi özlemiş de olabilir ki benim içime şu an böyle bir enerji geldi ya, kıpır kıpır. Ben de söyledim muhteşem sesimle. <laughs> Arkadaşlar, Şu anda kişinin bir mahkeme süreci olabilir. Mahkemeyle alakalı bir durumu olabilir. Kendi ailesiyle hukuksal bir süreç olabilir. İşleriyle alakalı hukuksal bir süreç olabilir. Ee, ya da ilahi planda hukuksal bir süreci olabilir. Yani bu ne demektir? İlahi adalet diyoruz ya. Böyle bir süreçte, böyle bir geçişte kendisi. Peki. Bakalım başka neler söyleyeceksin sevgili aklımdaki kişi. Hmm. Büyük bir fırsat kolladığını düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin, hem de maddi olarak. Yani demek ki savaşı biraz da işle alakalı. Yani ne olursa olsun aslında kişi e, kendi hayatında mutlu değil henüz arkadaşlar. Kendi hayatında daha bir şeylere koşturuyor. Bir şeylerden tatmin değil. Bunu söylemek istiyorum. Hak ettiği yerde olduğunu düşünmüyor olabilir. Bir türlü hak ettiği işi bulamıyor olabilir. E, maddi kazancıyla e, çalışması doğru orantılı olmayabilir. Bu kadın ya da erkek hiç fark etmiyor. E, büyük bir fırsat kolluyor arkadaşlar. Bakın şurada baktığınız üzere e, bu tılsım aslında bana der ki belki bir düğün, belki bir nişan, bakın bir e, resmen burada kır düğünü tarzı bir şey verir bana. Ama bunun öncesi money, para, para lazım diyor açıkçası. E, benim yok mu sanıyorsun, hayallerim var ama ben para bulmalıyım. Para koşturmalıyım, bir şeyleri netleştirmeliyim. Evet, kendi hayatıyla şu an gördük biraz iş güç, e, bunlara koşturuyor e, ve biraz da hayatını düzene sokmak için belki ilişkisini, belki evliliğini, belki hayatınızda değil bu kişi ama belki sizinle alakalı bir şeylere başlayabilmesi adına önünü görebilmesi gerekiyor. Bunlarla ilgilendiğini söylüyor. Peki o zaman e, şu anda bu kartlarımı da birleştiriyorum. Kişinin sizinle alakalı olan enerjisinden biraz gitmek istiyorum. Peki soralım o zaman. Diyelim ki neden bir varsın bir yoksun? Neden kendini bir gösteriyorsun bir çekiyorsun? Bana bunlarla alakalı bir şeyler söyle. Peki. Öncelikle bakın resti çektim ben diyor. Bir. Şöyle bir e, durum olabilir. Nasıl bir durum olabilir? Böyle bir senaryo var. Bakın bu biliyorsunuz özel danışmanlık değil. E, bütüne yapılan bir şey olduğu için birkaç senaryoyla bunu e, özetlemek zorundayım. E, ayrıca şunu da söyleyeyim, hemen aşağıda bırakacağım. Özel danışmanlık isterseniz ozgctarot at gmail nokta com'dan ya da İnstagram hesabından e, ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Ocak ayına kadar da sanırım e, bu kampanya böyle devam edecek gibi geliyor.
<laughs> Bilmiyorum. Yararlandınız, yararlandınız arkadaşlar. <laughs> Gene yaparız kampanyalar arada ya. Yaparız yani. Ben biliyorsunuz şeyim yani, her şeyi açığım. Önemli değil. İyi olanlar, e, önemli olan sizinle dostluğumuz baki kalsın. Evet. Ne diyoruz? Kişi diyor ki e, ben bir soğudum. Bir soğukluk, bir soğukluk girmiş kişiye. <laughs> Yani alamet gelmiş. Kişide böyle bir soğukluk oluşmuş. Kişide e, bilemiyorum ama e, mantığına e, zihin sokmuş araya. Mantığına uymayan bir şey olabilir. Bir aranızda bir durum yaşanmış olabilir. Bir soğukluk girmiş olabilir. Bu sebepten ötürü bir kendini geri çekmiş olabilir. Ya da mantığına uymayan bir şey vardır. Bir şeyleri netleştirmek adına bir geri çekiliyor, bir geri geliyor olabilir. Peki. Başka neler söylersin? Neden bir geri çekiliyorsun ve tekrar geliyorsun? Hmm, bakın. Kafası karışık, önünü göremiyor. Bıktık zaten bu önünü <laughs> görememesinden, bıktık yani. Yani gözlerine gözlük al, ne bileyim bir şey yap artık yani diye iğrenç espriler yapasım geliyor yani. Bu kart şunu söyleyecek bize. Evet, ben önümü göremiyorum, korkularım var ama seninle alakalı da göremiyor önünü. Yani diyor ki bu süreçte sen hayatına birisini aldıysan, almazsın ama ya da aldıysan ya da alırsan ya da ha, e, şu, şu an hali hazırda hayatında birisi varsa e, diye bir e, durum söylüyor. Bu arada az önce baktım, on bir on biri gördüm dakikalarda. Böyle e, ruh eşleri, ruh ikizlerinin e, artık bir şekilde bence enerjisinin arttığı dönem. Yani birileri birilerini artık fark edecek. Artık bir şeylerin açığa çıkacağı bir dönem başlıyor diye hissediyorum. Peki tekrar devam ediyorum. Diyor ki senin hayatında birisi varsa, yok yapmazsın ama hadi böyle bir durum olursa ya da hayatına birisi girerse, e, kişi de böyle bir durum var arkadaşlar. Peki. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi neden dengesiz davranıyor? Neden bir geliyor, bir gidiyor? Hmm. Evet. Seviyorum. Bakın şöyle bir şey var. Ee, bir yani bir kısmınızın ilişkisinde diyeyim.
Bir, seni seviyor. Seni çok ayrı bir yere koymuş. Senin en iyisini hak ettiğini düşünüyor. O yüzden çabalıyor, sana layık olmaya çalışıyor. Ve bunun için önce bir kendisine güvenmesi gerekiyor. Şu en başı bir hatırlayın bakın. İkinci senaryo, kişinin aklında bir önceki kişi var. Yani aklını karıştırıyor. E, hayatında olmayabilir ama enerji olarak kalmış. Tamam mı? İki senaryoyu söyleyebilirim size. Peki. O yüzden demek ki bir o tarafa bir size, bir o tarafa bir size böyle kafası git gel yapıyor olabilir. Peki. Devam edelim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi neden bir ileri, bir geri? Tam olarak bu. <laughs> Diyor ki kişi, ben böyle dengede kalıyorum. <laughs> Bu kadar da, <laughs> bu kadar da şapşallım. Yani kusura bakmayın da. Dengesiz davranarak dengede kaldığını sanan bir yapısı var demek ki. Demek ki ne size çok bağlanmak istiyor, bağlandığını hissettiği anda hop kendisini geri çekiyor. Ya da o tarafı düşünüyor. Şimdi bu tarafla arası iyi iyi iyi, öyle bir enerji geliyor ki o taraftan, geçmişten yoğun bir enerji geliyor. Tutuyor bir kendisini. Böyle bir vicdan yapıyor. Böyle bir saçma sapan şeyler düşünüyor. Böyle bir mantığına uymayan şeyler oluyor. İşte hmm, sonra bir böyle bir uzak tutuyor kendini, bir soğutuyor kendisini. Böylelikle ne o tarafta kalabiliyor aslında, ne bu tarafta kalabiliyor. Bu dediğim ikinci senaryoya göre de, tamam mı? Peki. <sighs> Neden uzaksın? Neden uzaksın? Neden dengesizsin? Bir kart attı. Bunu atmış. Evet. Biraz e, önce bahsettiğim gibi kişinin e, depresif, depresyonun e, depre, konuşamadım ne dedim. <laughs> Depresyon durumu olabilir. Yani kişide sıkıntılı bir yaşam, sıkıntılı bir ilişkiydi belki bu geçmişteki ilişkisi de, tamam mı? Bu yüzden kişide böyle bir e, aşırı rahatsızlık var, pişmanlık var, mutsuzluk var. Ve ben pişmanım diyor. Ben e, öyle de mutlu değilim, böyle de mutlu değilim. İlla ki geçmişteki kişiyle alakalı olmayan kısım için, diğer senaryo için de şunu söyleyebilirim. Sizinle yaşadığı şeyler sıkıntılı süreçler olabilir. Kendi hayatında da o kadar sıkıntılı durumlar yaşamış olabilir ki bu süreçte kendisine ilişkiyi veremiyor olabilir. Tamam mı? Peki. Sevgili aklınızdaki kişi neden bir ileri bir geri, neden dengesiz davranıyor? Başka neler söyleyecek?
Hmm. Evet. Diyor ki ben sıkıntılı durumdayım zaten, sana söyledim. Kendi hayatımı ben oturtturamadım ki bir ilişkiye karşı sadık olayım, dürüst olayım, zaman ayırayım, sevgi vereyim, her neyse. Ben o yüzden sürekli sana hmm, maske takmak durumunda kalıyorum. Kendimi gizlemek durumunda kalıyorum. Olduğum gibi aslında olduğumdan farklı yansıtıyorum. Çünkü aslında bunların en temelinde başarısızlık hikayesi var ve başarısız olmaktan korkuyor. Böyle de bir durum var. Peki. Aklınızdaki kişi neden dengesiz? Neden git gel davranıyor, git gel yapıyor? Evet, bakın. Aslında baktığınız zaman sürekli iki tarafta da yani sürekli kafasını kurcalayan bir başka kişi ya da bir başka durum çıkıyor. Bunu kendi ilişkinize göre alın lütfen, kabul edin. Bu kişi e, maddi durumundan dolayı mı? Yoksa bir başkasından dolayı mı? Bazılarınız bunun farkında biliyorsunuz zaten. Kişi yani sizi düşünüyor, ne size gelebiliyor ama siz yokken de sizi düşünüyor. Değişik yani, tamam mı? Böyle bir durum içerisinde ben diyor daha bir karar veremedim, daha bir seçim yapamadım. Vallahi kusura bakma. Yani atı alan Üsküdar'ı geçecek bu gidişle. Sen de böyle düşün düşün işte sonra yazarsınız. Sonra yazarsınız yani. Kaybettikten sonra yazarsınız. <laughs> Değil mi? İş kaybetmeden sahip çıkmak yani. Bir gönlü yıkmak çok kolaydır ama o yıktığın gönlü tamir edemezsin. O kadar kolay değil. Peki. Evet, son sorular. Neden yani son kartlar? Neden dengesiz davranıyorsun? <sighs> Mutsuz hissediyorum. Vicdan azabı hissediyorum. Hatırlarsanız birazcık önlerine böyle tekrar giderseniz videonun bir vicdan azabı çekiyor olabilir demiştim. Bunu bana direkt verdi. Zaten şimdi diyor ki yaşadığımız her şey kader mi, olması gereken miydi bunlar, yoksa benim yüzümden mi bu durumdayız? Hani ben basiretim bağlı, ben bir şey yapamıyorum. Kişiyi bakın bence e, belki de kadersel bir süreç yaşıyorsunuz. Çünkü kişi bu kadar gelmek isteyip de bu kadar gelemiyorsa bakın burada ben ilahi plan devrededir derim. Tamam mı? Yani demek ki burada gerçekten ilahi plan devrede arkadaşlar. Neden dengesizsin? Son kartı çekiyorum.
Senin bana ihtiyacın yok ki. Sen diyor işi gücü yerinde kendine güveni olan harika bir kadınsın ya da harika bir adamsın her neyse. Ve ben bakın yani aslında kişi en başına döndüğün zaman güvensiz, öz değeri yok. Kendisine değer veremiyor. Güvensiz çünkü. Güven yok kişide. Böyle bir durumlar söz konusu. Yani bence e, farkındalığı yüksek oldu gene. E, bu kartlardan anladığımız kadarıyla bence anladınız bazı şeyleri. Alın, kendi ilişkinize göre kabul edin lütfen. Ee, bir sonraki açılım için tekrardan görüşeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. E, süreleri çok çok uzun tutmuyorum ki e, sizi de sıkmayalım. Bakalım belki zamanla biraz daha dakikaları uzatırız ama e, çok fazla uzatmak da istemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Yani buradan anladığımız, bu videodan anladığımız kişinin kendisine olan aslında e, güveni yok, tamam mı? Tekrardan başa sarıp dinleyebilirsiniz. E, ikinci dinlediğinizde belki daha e, iyi anlayacaksınız. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Ben yorumlarınıza tek tek dönüyorum. Hepiniz biliyorsunuz bunu zaten. Dönemediklerim, göremediklerim varsa da affola, lütfen affedin. Ee, kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da orada bir zil var. Orayı da tıklayınca böyle hop bildirimler düşecektir sizlere. Evet, benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın, aşkla kalın. Sizleri çok seviyorum.